E tabii şimdi Fransa'ya geldik. Alsas turunu yapıyoruz. Alsace-Lorraine bölgesinde sırayla, yani yukarıdan başlarsak Strasbourg, Selestat ve arkasından Colmar. Sonra Eguisheim, Ingersheim gibi köylere tekabül ediyor Alsace-Lorraine turu. Şimdi burası Colmar'la Strasbourg'un arasında yer alan Selestat kasabası. Küçük, etrafı tamamen Pinot Noir üzümleriyle dolu bağlar bu bölge. Küçük, butik, Colmar'dan daha böyle butik bir yer burası. Burası da şehrin meydanı. İki büyük katedrali var. Karşılıklı olarak yapılmış gotik tarzda. Aslında Notre Dame Katedrali'nin birebir benzeri bir tanesi. Çünkü Fransa'nın genelde en küçük köyleri dahil olmak üzere her yerde bir Notre Dame vardır. İşte burada da Notre Dame Katedrali hemen benim arkamda yer alıyor. Selestat, Alsas, Strasbourg, Colmar arası. Görmeden ne yapıyoruz? Dönmüyoruz. Bonjour.